Ben hep söylüyorum abi, ben vallahi çok ortalama zekada bir insanım. Sadece şeyi çözdüğümü düşünüyorum. Bir şey yapmak istediğinde ne kadar çabalaman gerektiği. Benden daha yetenekli bir sürü girişimci, benden çok daha zeki yüz binlerce insan var. Ama hikayeyi ne kadar iyi anlatabildiğin konusu başka bir konu. Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı. Aranızda şey olan varsa, tüh ben 23 yaşındayım, ikinci sınıfım, adama bak 21'de mezun olmuş, işte falan kadar şirket kurmuş diyenler varsa o arkadaşa şunu söyleyeyim. O arkadaş benden ileride aslında. Yaş olarak yaşa takılmayın. Üniversitede şurada bunun gibi bir sürü etkinlikte insanlar dinliyor, bir şey öğreniyor. Network yapıyor arkadaşları, tamam mı? İleride birçoğunuz iş kurarken şey diyeceksiniz. Ulan Mehmet çok cevval çocuk işte. Duyguyla şöyle yaparız falan filan, anlatabiliyor muyum? Hiçbirini yapamadım. O yüzden bu kulağınıza küpe olsun. Benim tarafta yani samimi söylüyorum, yeni başlamış gibi hissediyorum iş hayatına. Bunun şöyle bir sebebi var. Tecrübe ve çevre faktörü. Network is your net worth diye bir laf var arkadaşlar, tamam mı? Şu demek. Sizin gerçek zenginliğiniz aslında tanıdığınız kişiler, bildiğiniz ve çevreniz kadar. Şu an bu etkinlikte bile bir sürü kişiye tanıştık. Artık tanışıyoruz bu arada. Belki aranızdan birçok kişinin bir ricasıyla normalde ulaşamayacağı birçok insanla tanıştıracağım. Diyeceğim ki işte Ayşe çok iyi kızdır, bak kesin tanış abi, şöyle böyle falan filan, anlatabiliyor muyum? O yüzden çoğu zaman ne kadar zeki olduğunuz, ne kadar paranızın olduğu, ne kadar tecrübeli olduğunuzdan ziyade ne kadar çok kişi tanıdığınız çok kritik. Tanımayı da şöyle altını çizelim. Böyle şey demek değil tanımak. Ahmet, ben Ahmet'le çok yakınım deyip hani öyle oluyor ya bazı insanlar mesela bana şöyle, benimle ilgili bir arkadaşıma başka bir şey diyor. Mustafa ile çok iyi tanışıyoruz diyor. Arkadaşım geliyor diyor ki abi Ahmet seninle çok yakınmış diyor. Ahmet kim diyorum. Böyle şey değil yani, kulaktan duyma değil. Gerçekten bir şey isteyebileceğin, bir şey rica edebileceğin, çekinmeyeceğin ve karşı tarafın da sana bir şey yapmak için can atacağı network'ü kastediyorum, çevreyi kastediyorum. O yüzden şu an böyle bir belki 11-12 sene sonra hayatıma böyle bir iş hayatına bir çizgi çekip yeniden başlamış gibi hissediyorum. Çünkü o 11-12 yılda çok zordu her şey. Şimdi daha kolay, anlatabiliyor muyum? Bir şey rica edebileceğim çok insan var. Hani şu İzmir seyahatinde bile sabahtan beri demin anlatıyordum. Bir yerlere giderken taksiye bineceğim, binemiyorum yani.
Eşimiz, dostumuz, çevremizdeki arkadaşlarımız hepsi de çok önemli girişimciler bu arada, başarılı insanlar. Yok abi öyle şey olur mu, biz bırakırız diyorlar, anlatabiliyor muyum? Böyle çok da önemli kişiler. Yok abi estağfurullah zahmet etme falan diyorum ama karşı taraf sana o şeyi veriyor yani, hani mutlu oluyor seni bıraktığı için yani seni onure ediyor, anlatabiliyor muyum? O yüzden şu an daha böyle yeni başlamış gibi hissediyorum. Çok daha güzel bir yeni başlangıç ama tabii hedefler büyüyor o zaman da. Bir sonraki soruya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Benim kendi kendime yaptığım bir şey var. Ya hedefleri çok yukarıya koyuyorum, anladın mı? Bu beni hep tetikte tutuyor. Rehavete girmeni daha zorlaştırıyor. Niye biliyor musun? Rehavet en en tehlikeli şeylerden biri başarının yolunda ve bence biz ülke olarak çok alışığız rehavete, çok seviyoruz. Bizim, hepiniz bilir, özellikle erkek arkadaşlar, futbolla ilgili olanlar. Yani abi biz 1-0, 2-0 öne geçmeyelim ya. Yani milli takımlarda falan da öyle değil mi? Yani 1-0 öne geçiyorsun abi, kalan 50 dakika ömründen ömür gidiyor yani o rehavetle. Gol yiyeceğiz mi? İki tane gol yiyip kaybedeceğiz mi falan. Çünkü hemen bir rehavet. O yüzden ben mesela kafada hep böyle hedefleri çok yüksek koyup kendimi büyük hedeflere şartlamayı seviyorum. Öyle olduğunda işte sen ya da birisi çok başarılısın dediğinde benim kulağımdan giriyor çıkıyor yani. Şey olarak algılamıyorum. Evet ya ben çok başarılıyım. Bunu da böyle mütevazicilik oynamak için de söylemiyorum. İnşallah İKAS olarak arkadaşlar bizim hedefimiz Avrupa'daki en önemli e-ticaret altyapı şirketlerinden biri olmak önümüzdeki 5 senede. 100 milyarlarca dolarlık şirketlerle rakip, aslında rakibiz demek bu. Bir gün yurt dışında gerçekten hatırı sayılır başarı elde ettiğimizde o zaman sorulduğunda falan diyeceğim ki başarılıyım abi diyeceğim ya. Yaptım diyeceğim. O yüzden şu an daha yeni başlıyor gibi hissediyorum. Aynı heyecan motivasyonla ilerleyeceğiz. Bakalım inşallah muvaffak oluruz yolumuzda. O motivasyon ve insanları bir konuya inandırmak abi zaten iyi girişimcilerin en büyük özelliklerinden bir tanesi. Bir şey daha söyleyeyim son olarak. Girişimci olacak arkadaşlara çok önemli bir şey söylemem lazım. Abi çok iyi satışçı olmanız lazım. Ben abi inşaat mühendisiyim, çok iyi teknik adamım, ben çok iyi bir yazılımcıyım falan filan. Eyvallah abi, süper. Abi ben satıştan anlamam. Yok abi öyle bir dünya. Satıştan anlamıyorsan git kendine satıştan çok iyi anlayan bir tane ortak bul. Çünkü o sana lazım.
Niye biliyor musun? Satış dediğin şey ürünü, hizmeti satmak değil, para almak değil aslında. Satış dediğin şey abi her şeyi satmak. Ben birini işe aldığımda özellikle İKAS'ın ilk günlerinde tek başımayım ya. Şu an bu arada ismimiz var, milyonlarca dolar yatırım almışız, herkes bizi biliyor. Çok cool ofislerimiz var, Avrupa'da ofislerimiz var falan. Şimdi herkes gelir bizim şirkete zaten, sorun yok. Ki orada bile Getir'le, Trendyol'la, onunla bununla bir sürü firmayla kapışmam lazım iyi yetenekleri alırken, değil mi? Ama işin başında gerçekten insanları o hikayeme inandırırken ne yaptım abi? Satış yaptım. Şirketi sattım insanlara. Hikayemi sattım insanlara. Dedim ki abi bak gel bende çalış. Gel bende yazılım geliştir. Biz Avrupa'da şöyle yapacağız, işte Shopify'ı böyle yapacağız, bayrağımızı şuraya asacağız, başarı hikayesi yaratacağız diye. Sen o hikayeyi satamazsan, yani gözlerindeki o ateş kıvılcım karşı tarafı ikna edemezse, çünkü mali olarak da o zaman ikna etme şansımız yoktu. Yani dışarıdaki firma 10 veriyorsa sen 5 veriyorsun. Ama hikayeyi doğru satarsan, karşı tarafı ikna, hani doğru inandırırsan hikayeyi, ikna etmek değil, inandırırsan gerçekten, o zaman verdiğin maaşın bile, paranın bile önemi olmuyor. O yüzden bu arada satış, ürün satarken de satıyorsun. Yatırımcıdan yatırım alırken de şirketi satıyorsun. Ya biz milyonlarca dolar yatırım aldık yakın zamanda. Açıklamadık bile, söylemedik bile. Avrupa'da şöyle şöyle şeyler yapacağız dedik yatırımcılara. Ama hikayeyi öyle bir anlattım ve öyle bir sattım ki ne oldu biliyor musun? İşte şimdi girişimciler şey diyor ya, yatırım bulamıyoruz falan filan. Oluyor bu çok. Bizde yatırımcılar sıraya girdi. Abartmıyorum ha. Bak gerçekten söylüyorum. Şöyle dedik. Adam diyor ki ben abi 1.6 milyon dolar vermek istiyorum. Sen 200 bin dolar ver diyorum adama. Bak lükse bak yani. Ya düşün hikayeyi nasıl anlatmışım yani. Fatih Terim vibe, anladın mı? Şey değil ama altında inanılmaz bir ürün var. 30 kişilik müthiş bir engineering şeyi var. Dünya üzerindeki en iyi teknoloji falan filan. 50 milyon tane daha öğe var yani. Kimse bu arada kara kaşıma vermiyor tabii ki parayı da. Herifler inanıyor yani bu çocuk ve bu ekip bu işi yapar diyor yani. Şimdi benden daha yetenekli bir sürü girişimci, benden çok daha zeki yüz binlerce insan var. Ama hikayeyi ne kadar iyi anlatabildiğin konusu başka bir konu. O yüzden o satış olayı çok önemli. İyi sattığında ekibi de inandırıyorsun abi bir şekilde. Şimdi satışı geliştirirken Bu arada yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Satış derken böyle dolandırıcılık, böyle bir abartalım hikayeleri, öyle bir şey kastetmiyorum. Yani olan bir şeyi ve potansiyeli doğru şekilde anlatmak lazım. Çünkü birilerinden bir şey isterken insanlar çoğu zaman olumsuz tarafa bakıyor. Bak müşteriniz size bir şey para verecekken almamak üzerine refleks oluyor çoğu zaman. Bir kusur arıyor sürekli yani almamak için. Satışı geliştirirken de en kritik şey bir kere tecrübeyle inanılmaz gelişiyor. İki, çok denemen lazım abi. Practice makes perfect diye bir laf var. Ne kadar çok denersen o kadar çok başarılı oluyorsun. Çünkü her denemende başka bir hata yapıyorsun, başka bir şey öğreniyorsun. Satışı geliştirmenin birkaç trik daha söyleyeceğim. Onu söylerken aklıma başka bir hikaye geldi. Yatırımcı tarafında çok güzel bir laf var. Diyorlar ki özellikle teknoloji alanında girişim yapacak arkadaşlar bunu dikkate alsın bence. En çok istediğin yatırımcı, yani en çok parasını almak istediğin, sana katma değer yaratacağını düşündüğün yatırımcıyla en son görüş diyorlar. Niye biliyor musun? İlk görüştüğün yatırımcı o olursa birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, 10'uncuda bir sürü hata yapacaksın büyük ihtimal. Anlatırken, sunum yaparken, soru sorulduğunda ne sorulacağını bilmiyorsun. Ama 100 tane yatırımcıyla toplantı yapar, 100 defa tokat yersen, 101. görüşmen de en çok istediğin adam olursa 101.ye o kadar hazır çıkıyorsun ki ne soru geleceğini de biliyorsun. İşte o 101.ye hikayeyi inanılmaz satıyorsun. Bununla bağlantılı olarak bol bol denemek, koşturmak aslında o satışı geliştirmenin en güzel yolu. Bir trik de ya bir diğer konuda olaya vakıf olmak, hakimiyet, tamam mı? Gerçekten ne yapıyorsak, bir ürün satıyorsak ya da ne yapacaksak, yatırım arıyorsak, olayı, diğer yatırımcıları, piyasayı, bizle beraber diğer firmaların durumlarını falan çok önemli. Vakıf olursan olaya, bir de üzerine biraz da hikaye anlatabiliyorsan, dilin dönüyorsa, hani biraz ki bu da gelişiyor. Size yemin ediyorum 2 sene önce Kolay Değil'e ilk başladığımda, yani şu an eğer akıcı geldiysem size, vallahi herhalde konuşamıyordum yani. Hani o videolara bakınca hatta beni sürekli şey diye eleştiriyorlardı. Çok yani ı mı diyorsun diye. Şimdi diyor olabilirim, emin değilim ama gelişiyor abi, bu kas gibi yani, çalıştığın sürece practice makes perfect oluyor hikaye. Ben hep söylüyorum abi, ben vallahi çok ortalama zekada bir insanım. Sadece şeyi çözdüğümü düşünüyorum. Bir şey yapmak istediğinde ne kadar çabalaman gerektiği. Bunu çözen zaten yürüyor gidiyor. Çok teşekkürler. Soru soramayanlar varsa da hakkını helal etsin diyerek görüşmek üzere.
Kolay olsa herkes yapardı.